Arkadaşlar herkese selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ee, bir Zero serisi yakaladım. iki bin T L ile giriş yapmıştım. otuz beş bin T L'ye kadar geldi kasam. Bir video açayım dedim. Videoyu da unutmuştum hani çekmeyi. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Auto ruletteyiz. Zero serisi devam edecek mi bakalım? Son kez atar mısın lan? Kal lan kal. Gitme o kadar, ananı sikeyim. Lan senin ananı sikeyim, o kadar niye gidiyorsun? Son bir tekrar yapacağım. Bence atacaktır Zero bölgeye yakın bir sayı. Şu yirmi dokuz yirmi sekiz de olabilir bu ya. Şöyle sağlam bir bahis alacağım o bölgeye. Arkadaşlar Telegram kanalında bir çekiliş yapacağım. otuz kişiye iki yüz elli T L. Yorumlar kısmına, e, yo-, yorumlar kısmına kullanıcı isimlerinizi yazacaksınız. Hermes Bet'te olacak. Dön lan dön. Çok güzel be. Çok güzel. Son kez atacağım belliydi zaten. Mükemmel. Son kez bir tekrar yapacağım. Arkadaşlar bazen takıldı mı böyle takılıyor anasını satayım. Bakın zero bölge bildiğiniz seri yaptı yani. Ee, yorumlar kısmına Hermes Bet'in linkini, linkini bırakacağım. otuz kişiye iki yüz elli T L olacak. Ee, nicklerinizi yorumlar kısmına yazacaksınız. Telegram kanalına linkini de bırakacağım. Ananı sikeyim. Telegram'da açıklamasını yapacağız yani. Sonuçlanmasını Telegram'da yapacağız arkadaşlar. Ben taktım Zero'ya abi. Şu anda Zero bölgeye takık durumdayım. Şu bölgeye taktım baba. Atma ihtimali çok yüksek. Aslında iki bin liraya altmış beş bin lira güzel paraydı. Durmadık amına koyayım. Git kal. Git git. Dönme be orospu çocuğu. Orul olur orospu çocuğusun. Orul olur. Orul olur. Orul orul orospu çocuğusun ya. Bu bahisin gelmeme ihtimali yok. Arkadaşlar bu bahisin gelmeme ihtimali yok. Ananı sikeyim. Güzel. Güzel güzel güzel. Sütun konusunda çok iyiyimdir. Ee, daha önce söylemiştim sizlere. Harbiden sütun konusunda da iyiyimdir yani. Affetmem.
Şöyle sütun, sütun oynayarak bir milyon T L'yi bulabilirim aslında. Ama gel gör ki sayıların da hastasıyız kardeşim. Yapma be orospu çocuğu be. Orospu çocuğu yapma be. Yapma be orospu çocuğu. Bunu bana yapma. on yedi. on yedi be. on yedi ananı sikerim işte bu be. İşte bu. Mükemmelsin. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Telegram kanalında etkinliği açıklayacağız. Bilginiz olsun. Enerjim yerine geldi amına koyayım ya. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Yorumlar kısmında olacak her şey. Telegram'da da açıklaması olacak. Görüşürüz.